Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için görmüş olduğunuz boncuklu incili çiçeğin anlatımını yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Çiçeğimiz bu şekilde. Patiklerinizde, süslemelerinde kullanabileceğiniz güzel bir çiçek. Dilerseniz anlatıma geçeyim. Tığ olarak 3 numara 1,70 milim tığ kullanacağım. İp olarak da yine nako pırlanta. İlk olarak halka yapıyoruz. Bir zincir çekelim. Halkanın içine 16 tane sık iğne yapacağız. 2, biraz küçültelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Evet, 16 tane sık iğne yaptım. Şimdi halkamızı küçültelim biraz. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesinden batarak kaydırmayla birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. 2 kere tığımıza ipimizi doladıktan sonra dibine, tam dibine batıp 3 seferde çıkaracağız arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincir çektim. Yine 2 kere doladım. Bir zincir atlayıp hemen yanındakine batıp yine 3 seferde çıkartıyoruz.
Yine iki kere dolayıp aynı yere battığımız aynı yere batıp 3 seferde çıkartıyoruz. Yine 7 zincir, 2 kere doluyoruz. Buraya değil, hemen yanına batıp 3 seferde çıkartacağız. Bu şekilde yine 2 kere doluyoruz. Dibine aynı yere batıp 3 seferde çıkartıyoruz. Bu şekilde direkler oluşturacağız. 8 tane boşluğumuz olacak. Yine son bir defa daha göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 kere doluyoruz. Bir zincir atlıyoruz. 3 seferde çıkartıyoruz. Burayı biraz yakın göstereyim derken takılıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Yine iki kere doladım. Aynı yere dibine batıp 3 seferde çıkarttım. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Sonuncuya gelelim. Yine orada buluşalım arkadaşlar. 8 tane kutucuğumuz oluşacak. Evet, sonuncuya geldim. 7 zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Hemen diğerine batıp 3 seferde çıkarttım. 2 kere doladım. Dibine batıyorum. 1, 2 ve 3 seferde çıkardım. 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi ilk yaptığımız bu ikili trabzanın en baştaki zincirine batıp kaydırmayla tutturuyoruz. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buradaki hem buraya hem buraya 6'şer tane sık iğne dolduracağız arkadaşlar.
Bu şekilde tığı alttan geçirip 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonuncuyu yaptım. Hafifçe çeviriyorum. Hemen buraya, bu kısma yine 6 tane. İlkini yaptım. İkinci, 5 ve 6. Şimdi burada hemen ilk yaptığımız zincirin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Biraz sık olduğu için evet, bu zincirin içinden geçip kaydırmayla bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi bu 7 zincir yaptığımız yerlere de 8'er tane sık iğne batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane de bu kısma yaptık. Şimdi onu da tamamladıktan sonra yine bu kısma geçiyorum. 6 tane bu direklerin içine dolduracağız. Çeviriyorum hafif. Şimdi bu tarafa, bu kısma yine 6 tane.
Evet, sonuncuyu da yaptım. Şimdi buraya geçirip kaydırmayla birleştirdim. Şimdi yine bu kısma 8 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Buradaki direklerimize 6'şar, buralara da 8'er tane doldurarak sıra sonuna kadar gelelim. Şu kısmında yine birleştirme yerini göstereyim arkadaşlar. Evet, sonuncuya geldim. 8 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu kısımda şu arkasına batacağız arkadaşlar. Şu arka kısım. Arka kısma batıyorum. Kaydırmayla bu şekilde birleştiriyorum. Bir zincir çekelim. İpimizi keselim. Çiçeğimiz bu şekilde. Şu arka kısımlarına saklayalım. En sonunda buradan geçirelim yine. Şu ikisini de bağlıyorum ben. Sağlam olsun diye. Daha sonra da çakmakla yakarsınız.
Evet, çiçeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yine elimizle düzeltirsek daha da iyi olacak. Şimdi dilerseniz boncukları göstereyim hemen. Ben şuradan iğnemi geçirdim. 6-7 tane elimde olan bu boncuklardan taktım. Şu şekilde yaparsak. Hemen şu ilk boncuğun içinden geçeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya batıyorum. Hepsini tek tek sabitleyeceğim. Son olarak da buna, tabi siz elinizde inciler varsa değişik boncuklar elinizdekilere göre süslersiniz, zevkinize göre. En sonda şu orta kısımdan gireceğim. En sonda bir tane orta kısma geçirdikten sonra çiçeğimiz hazır.
Evet arkadaşlar, bitti. Ben tığ olarak 3 numara kullandım ama siz biraz daha büyük olsun isterseniz 2 numara 1,75 milim tığ da tercih edebilirsiniz. Hatta daha büyük 2,20 milim o da olabilir. Patiğimizi gösterirsek bu şekilde patik süslemelerinde kullanabileceğiniz güzel bir çiçek oldu. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Anlatımım bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, örgüyle kalın. Görüşmek üzere.